Selamünaleyküm arkadaşlar. SİLSİLETÜL Lisan Arapça eğitim serimizin on birinci dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu el-vakt, yani zaman. Evet, başlayalım. Dersin kelimeleri. Mev'id. Mev'id, randevu ve randevu zamanı anlamına gelir. Saat, saat demek. Nısf, yarım demek. Aynı zamanda saatte kullanıldığı zaman otuz dakikayı temsil ediyor bildiğiniz gibi. Rubu, dörtte bir demek, yani çeyrek. Bu da on beş dakikaya taalluk ediyor saatte. Bir de Arapçada ekstradan bizim çeyrek geçiyor, işte buçuk dediğimiz, işte nısf da burada buçuğa taalluk ediyor. Dediğimizden başka bir de sülüs var. Bu da üçte bir demek. yirmi dakikaya taalluk ediyor bu da. Evet, bakiye. Bakiye kaldı demek. Mesela e, işin başlamasına şu kadar kaldı demek için de kullanılır. Nesitu, unuttum demek. Nesitu, unuttum, ben unuttum buradaki t'den dolayı. Evet, rihle, yolculuk demek. Dakika, dakika demek. Teakkartu veya teakkarte, artık bunun şeyini yazmamış. Teakkarte olursa sen geç kaldın mesela. Teakkara yeteakkaru, bunun muzarisi de. Evet. Entaziru, bekliyorum demek. Meşguletun, meşgul demek. Tabi ene meşgule diyorsa mesela birisi, bu bir kızdır. O meşgul veya hiye meşgule olabilir. Yebde başlıyor. Bede'e yebde'u. Bu da aynı şekilde. Bunun mazisi bede'e. Yentehi bitiyor. İnteha bitti demek. İnteha yentehi. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Ba'de kable. Bu sonra, bu önce demek. Evet. İctima ne demek arkadaşlar? Toplantı. Akıllı geçiriyorum demek. Vakit geçirmek için kullanılır. Ems dün demek. Gaden yarın demek. El yevm bugün demek. Evet. Evet. Tabirat ders. Dersin tabirleri. Kemis sa'a. Saat kaç? Evet. Şimdi ne diyor? Onzur ile surateyn ve ecib. İki resme bak, sonra cevapla. Mâzâ tera fis suratil ule. İlk resimde ne görüyorsun? Era es-sa'at el mutenevvi'a. İşte çeşit çeşit saat görüyorum diyebilirsiniz. Başka? Evet. İkinci resim. Onzur ile surati saniye. İkinci resme bak. Mâzâ yahdüs. Ne oluyor? Hadese yahdüsü. Tamam mı arkadaşlar? Ne oluyor? Ee, Yes'elu anil vakt diyebiliriz. Ve huve yucib. İşte diğeri de cevaplıyor.
Evet, şimdi burada örnek bir metnimiz var. Okuyalım. Kemis sa'a, saat kaç diye soruyor. El-an ya Ömer. Saat şu an kaç ya Ömer diye soruyor. Ömer de diyor ki el hamisetu ve aşru dakaik. beşi on geçiyor. Ve geçiyor anlamında kullanılıyor. İlla da kala anlamında geçiyor. Var anlamına kullanılıyor. El hamise beş ve aşru dakaik ve on dakika. Evet. Yani beşi on geçiyor. Limâzâ tes'el? Niye soruyorsun? Mahir de diyor ki hel nesite? Unuttun mu yoksa? Mev'idel mesrahiyye. Mev'idel mesrahiyyeyi yoksa unuttun mu? Mev'idel mesrahiyye ne demek arkadaşlar? Mev'id randevu demekti veya zaman, işte buluşma zamanı veya başlama zamanı da olur. E, Mev'idel mesrahiyye, mesrahiyye de tiyatro demek. Tiyatronun zamanını unuttun mu? Diyor. Ömer de diyor ki metâ se tebde? Tiyatro ne zaman başlayacak ki? O da diyor ki fis saati sadiseti ve nısf. Saat altı buçukta başlayacak diyor. Es-sa'a, es-sadise. Gördüğünüz gibi bu saat altıya oluyor ve nısf da buçuk. Altı buçukta başlayacak diyor. Ömer, Ömer de diyor ki hasen, iyi diyor. Lakin yecibu en nekune hunake kable rubu'i saatin. İyi diyor ama bak ama da burada lakin yecibu gerekiyor. En nekune orada olmamız gerekiyor. En nekune hunake. Kable rubu'i saatin. Orada çeyrek çeyrek saat demeyiz Türkçe'de de. Orada işte on beş dakika öncesinde orada olmamız lazım. Rubu'u saatin çeyrek saat işte ne oluyor? on beş dakika oluyor. on beş dakika öncesinde orada olmamız gerekiyor. Evet. Tederrab, buradaki alıştırmaları yap diyor. Evet, yapalım. Kemis saatül en, saat kaç diye soruyoruz. Es saatül ane el hamisetu diyor o da mesela. Meta mev'idul içtima', toplantı ne zaman diye soruyor. Toplantının zamanı ne zaman? Mev'id. Ba'de nısfi saatin. O da diyor ki yarım saat sonra. Evet. Kem bakiye minel vakt. Ne kadar vakit kaldı diye soruyor. Bakiye aşru dakaik. O da on dakika kaldı diyor. Hel indeke vakt. Senin vaktin var mı diyor. Leyse indi vakt. Vaktim yok diyor. Meta vaktu ziyara. Ziyaret vakti ne zaman diye soruyor. Fi eyyi vakt. Herhangi bir vakitte olur diyor. Yani e, istediğin zaman gelebilirsin. Bir kısıtlama yok gibisinden. Meta mev'idu er-rihle. Yolculuk ne zaman? Fi saati es-sabi'a. Yani saat yedide diyor. Evet. Uktub sualen münasiben fil ferah. Uygun soruyu boşluğa yaz diyor. Kemis saatül an diyeceğiz. Buradaki gibi.
Evet, yazalım. Kemis sa'atul an. Es-sa'a el an. Evet. Fi saati rabi'a demiş. E, meta diye sormamız lazım. Çünkü net bir zaman vermiş. Meta tebde'ul mesrahiye diyelim. Şeydeki gibi. Tebde'u el mesrahiye. Rahiye. Ne dedik? Tiyatro oyunu ne zaman başlıyor demiş olduk. Fi eyyi vakt demiş. Ne zaman istersen. Yani meta vaktul ziyara diyebiliriz aynı oradaki gibi veya meta vaktut ta'am diyebiliriz. Meta vaktut ta'am. Mesela şeyse, yani sürekli yemek veren bir e, yemekhane ise e, her istediğin zaman gelebiliyorsan böyle bir kullanım olabilir. Bakiye hamsu dekayık demiş. Buna da kem bakiye minel vakt yazacağız. Kem bakiye minel vakt. Evet. Leyse indi vakt demiş. Hel indeke vakt diyeceğiz. Hel indeke kalıbını ezberleyin. Çok kullanırsınız. Senin işte kalemin var mı? Hel indeke kalem mesela. Hel indeke vakt. Senin vaktin var mı? Ya çok kullanırsınız. Gerçekten bunu ezberleyin. Öğrenin. Evet. Şimdi buradaki şeyleri inceleyeceğiz. Unzur demiş. Ya burada tam saatleri gösteriyor en başta. Burada el vahidetü'yü dikkat çekmeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Es-saniyetu. Bunlar hep isim-i fail kalıbında geliyor. Saatlerde böyle kullanılıyor. Araplar böyle kullanıyor. Siz de dikkat etmeniz gerekiyor. Es-salisetu. Er-rabi'atu. Tamamen tam olarak demek. İşte tam saat böyle. El-hamisetu. Es-sadisetu. Gördüğünüz gibi böyle. Es-sabi'a. Es-thamine. Es-tasi'a. El-aşira. El-hadiyete aşrate. Mesela buradakini dikkat edeceksiniz. Bunlar biraz daha değişik geliyor değil mi? Es-saniyete aşrate. Mesela bunlar bir de harekeleri de saniyete mesela. Ötekileri neydi? Aşiratuydu. Tamam mı? Bu da el-vahide es-saniye gördünüz mü? Bu da el-hadiyete aşrate. Es-saniyete aşrate. Bunlara dikkat edin. Farklı yani. Evet. Şimdi burayı da inceleyeceğiz. Es-saatü thâminetu tamamen. Zaten bunu gördük. Saat tam olarak sekizmiş. Bu da ne diyor? V koyduğu zaman ne oluyor? Geçiyor oluyor. Es-saatü thâminetu ve rubu'. Saat sekizi on beş geçiyor. Veya sekizi çeyrek geçiyor. Tamam mı? Es-saatü thâminetu ve nisf. Saat sekiz buçuk.
Es-sa'atu thâminetu illa rubu. Saat sekize, bak var demek bu da. Kala var. sekize on beş var. Ve illa'dan sonra gelenin harekesi ne oluyor? Fetha oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Es-sa'atu thâminetu ve thülüth. Saat ne? Es-thâmine sekiz ve thülüth ve yirmi geçiyor. Yani saat sekiz yirmi geçiyor. Es-sa'atu thâminetu ve hamsu dakayık. Saat sekizi beş geçiyor ve hamsu dakayık. üç ile on arasındaki sayılardan sonra gelen e, ifadeler, temyizler ne olur arkadaşlar? Çoğul olarak gelir. Ondan sonrasında değişiyor. Ondan sonrasında tekil olarak geliyor. Mesela e, dakikaten diyoruz mesela burada gördüğünüz gibi. Burada otuz beş olduğunda dakikaten diyoruz. Evet. Es-saatü thâminetu illa aşara dakayık. Saat sekize on var. İlla olduğu zaman var ve kala anlamı kaçıyor. Evet. Sonuncusu da Es-saatü thâminetu saat sekizi e, ve hamsün ve selâthûne dakikaten. otuz beş geçiyor diyor. Evet. Bu da bu şekilde ifade ediliyor. Şimdi evet, burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O da ne? E, geçe ve kala arasındaki farklar. Mesela burada ne oluyor? Er-rubu oluyor. Yani marife geliyor ve harekesi ötre yani damme. Burada ise nekra geliyor ve fetha la harekeleniyor. Aynı şekilde e, burada aşra dakayık gördüğünüz gibi. Aşrune dakikaten, aşrine dakikaten. Gördüğünüz gibi burada ref alameti olan vavu alırken burada nasb ve cer alameti olan y'yi alıyor. Tamam mı? Yani biz geçe derken aşrun diyeceğiz. Kala derken aşrin diyeceğiz. Yani illadan sonra kullandıklarımızı ne yapacağız? Fetha veya y nasb alameti hangisi ise onu kullanacağız. Tamam mı arkadaşlar? Genel olarak fetha alır zaten. E, aşrin gibi şeyler görürsek de mesela erba'in diyeceğiz mesela. Burada erbaun diyeceğiz. Geçede. Tamam mı? Evet. Şimdi burada örnekteki gibi yaz demiş. Evet. Burada yazalım. Es-sa'ayı yazmıyoruz. Evet, onu yazmış varsayıyoruz. Gördüğünüz gibi burada yazmamış çünkü. Siz varmış gibi düşünün. Es-sa'atu el-hamisetu tamamen. Birinci resim mesela. İkinci resime de e, gördüğünüz gibi akrep burada. Es-sadisetu disetu.
ve rubu'. Niye? Çünkü gördüğünüz gibi on beş geçiyor. Değil mi? Evet. Burada ne yapacağız? Es-sabi'atu ve sülüs. Yani yirmi geçiyor oluyor. Gördüğünüz gibi yirmi geçiyor. üçte bir yirmi. altmışın üçte biri yirmi. O yüzden. Evet. Burada kala ifadesini göreceğiz. Er-rabi'atu, çünkü saat dörde geliyor ya. O yüzden. Er-rabi'atu illa rubu'an vel hamisetu illa thülüten. Sonra es-sabi'atu tamamen. Evet. Sonra burada ne var? Es-sabi'atu ve nısf diyeceğiz burada. Sabi. Burada es-saminetu illa rubu'an. Burada es-saniyetu ve hamsu hamsun ve selâthûn. Es-saniyetu ve hamsun ve selâthûne dakikaten diyeceğiz. Yani ikiyi otuz beş geçiyor. Evet. Burada el-aşiratu ve hamsun dekayık diyeceğiz. Burada es-saniyete aşrate ve Burada es-sâniyete aşrate ve aşru dekâik diyeceğiz. Yani on iki on geçiyor. Burada da yirmi var. on, on beş, yirmi. O yüzden er-rabi'atu illa thülüten diyeceğiz. Evet. Şimdi burada bir tane daha örnek metnimiz var. Hemen onu da okuyalım. Limâzâ teahharti? Niye geç kaldın? Sen kız. Kıza hitaben söylüyor. Ene entazîru hünâ. Ben burada bekliyorum. Münzü işrîne dakikaten. yirmi dakikadır seni bekliyorum diyor. Münzü den beri demek. İşrîne dakikaten yirmi dakikadan beri. Suat da diyor ki kuntu meşguleten. Meşguldüm cidden. Çok meşguldüm. Cidden çok olarak tercüme edilir genelde. Ve tariku müzdahimun. Ve yolda kalabalıktı. Semar, Semar da diyor ki eyne senekul. Nerede yemek yiyeceğiz? Suat da diyor ki fil med'ami el-Lübnani. Lübnan restoranında yemek yiyeceğiz. Haceztu tavileten li şahseyni. Haceztu el koymak anlamında kullanılır ama burada ne olarak kullanılmış? Ayırtma. Haceztu tavileten. Bir tane masa ayırttım. Li şahseyn. İki kişilik. İki şahıs için, yani iki kişi için bir masa ayırttım. Semar, rai'a, harika. Yecibu en nezhebe bisur'a. Hızlı gitmemiz gerekiyor. Hızlı gitmemiz gerek. Li'enni, çünkü ben se'udu ilel ameli ba'de sa'atin. Çünkü ben e, bir saat sonra işe geri döneceğim diyor. Se'udu geri döneceğim. S burada geleceğim. Gelecek anlamı katıyor. İlel ameli işe ba'de sa'atin. Bir saat sonra. Evet. Ecib anil es'iletil atiye. Aşağıdaki sorulara cevapla. Limâzâ teahharat Semar. Semar niye geç kaldı? Kânet yazacağız. Küntü yazmayın sakın. Kânet meşguleten cidden. Tamam mı? Ve tariku müzdahimun. Aynı şekilde bunu da yazabilirsiniz. Ve tariku müzdahimun. Hatta yazın. Eyne setekkülü Semar ve Suat. Setekkulani fil med'abil Lübnani. Tamam mı? Setekkulani fil med'amil Lübnani. Tamam mı arkadaşlar? Böyle yazacağız. Setekkulani. Çünkü Semar ve Suat iki kişi ya. Ya setekkülü Semar ve Suat fil med'amil Lübnani yazacaksınız ya da setekkulani fil med'amil Lübnani yazacaksınız. Limaza turidu Semar en tezhebe bisur'a? Niye Semar aceleyle gitmek istiyor? Hızlıca gitmek istiyor. Bisur'a. Hızlı demek. Çünkü onun işe dönmesi gerekiyordu değil mi? Hemen onu yazalım. Li'enneha yazacağız buraya. Li'enni yazmayın sakın. Li'enneha seta'udu ilel ameli ba'de saatin. Seta'udu bak se'udu yazmayın, tamam mı? Sel zemilek arkadaşına sor. Meta mev'idu.
El gadai, el aşai ikisinden birisi her neyse. Hani ye, öğle yemeği veya akşam yemeği. E, fi beytike adeten. Genellikle senin evinde öğle yemeği ve akşam yemeği ne zaman yenir? Tamam mı? Akşam yemeğinin zamanı veya öğle yemeğinin zamanı ne zaman olur? Burada da işte cevaplayabilirsiniz. Fis saati thâmineti olabilir. Fis saati sâdiseti olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da böyle cevaplayabilirsiniz. Evet, burada zıt anlamlıları işaretleyeceğiz. Eşleştireceğiz. Mübekkirat, teahirat. Bunu hemen birle işaretledik. E'udu, ezhebu. Geri dönüyorum. Bu da gidiyorum demek. Nesitu unuttum, hatırladım diyeceğiz. Tezekkertu da hatırladım demek. Yebde'u başlıyor. Yentehi bitiyor demek. Hemen bu da karşısında zaten. Ba'de sonra demek. Kable önce demek. Kable de burada. Tes'elu soru soruyorsun veya o kız soru soruyor. E, tücib sen cevaplıyorsun veya o kız cevaplıyor. Bu da altıncı. Enâmu uyuyorum. Esteygidu uyanıyorum. Evet. Burada yine duyduğunuzun kelimenin altına çizgi çekmeniz isteniyor. Duyduğunuz yazmanız isteniyor. Evet. Şimdi dinleme metnine geldik. Burada duyduğumuz cümleyi e, resimde eşleştireceğiz. Duyduğumuz cümlenin numarasını resme yazacağız. Başlayalım.
هل عندك وقت للغداء غدا؟
Yarın öğle yemeği için vaktin var mı diye soruyor. Bu bir.
اثنان. أقرأ قليلا قبل النوم.
Uyumadan önce e, biraz okurum diyor. Bu da iki oluyor. İkinci cümle.
ثلاثة. ينتهي عملي الساعة الثالثة.
İşim üçte bitiyor diyor. Evet. Bu da üçüncü cümleye uyuyor.
لو سمحت، كم الساعة؟
Evet. Ee, bakar mısın saat kaç diye sordu. Bu da dört.
خمسة. أنا مشغول جدا.
Çok meşgulüm dedi. Bu da beşinci cümle oluyor.
ستة. عندي موعد مع الطبيب اليوم.
Altıncısı da benim doktorluğa yarın randevum var dedi. Burası.
سبعة. تأخرت عن الاجتماع أمس.
Dün toplantıya geç kaldım diyor. O da bu olabilir.
ثمانية. أقضي عطلتي في البحر.
Sekizinci cümlede bu. E, tatilimi denizde geçiriyorum diyor.
تسعة. أذهب إلى عملي مبكرا.
dokuzda da işime erken giderim dedi. Gördüğünüz gibi saat yedi. Evet arkadaşlar. Bu etkinliğimizin de sonuna geldik. Bu dersimizi de bitirmiş olduk böylece. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.